Bold Teknoloji Koleji 9. sınıf 5. hafta 2. dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Şu kelimeleri süratle bir bitirelim. Sonra 6. ünitenin konusuna gireceğiz zaten.
Habit.
Evet, alışkanlık demek arkadaşlar, adet demek. Ne diyor burada? İşte hayvanın yemeğe alışkanlığı. İşte nasılmış? Yüksek ağaçların yapraklarına ulaşmak ve onları yemek şeklindeymiş.
Handle.
Evet arkadaşlar, bu muamele etmek, ilgilenmek. Mesela burada yılanlarla dikkatli olmak gerektiğinden bahsediyor. Handle kelimesinin tam Türkçesi yani yerine göre bayağı değişen bir kelime. Esasında elle, elleçlemek gibi bir şey. Tabii biz böyle bir kelimeyi pek kullanmıyoruz. Burada diyor ki you need to handle snakes with care. Yani yılanlarla alakadar olurken dikkatli ol diyor. Yılanlarla uğraşırken dikkatli ol.
Harm.
Zarar.
Harmless.
Zararsız.
Hatch.
Evet arkadaşlar, yumurtadan çıkmak.
Head.
Evet, baş, kafa.
Heated.
Isınmış, ısıtılmış arkadaşlar.
Heavy.
Ağır.
Herbivore.
Evet arkadaşlar, otobur. Etobur neydi? Carnivore. Etobur neydi? Carnivore. Otobur ne? Herbivore.
Hippo.
Evet, hippo gördüğünüz arkadaşlar. Devil su aygırı.
Horn.
Boynuz arkadaşlar.
Horse.
At.
Hug.
Kucaklamak, sarılmak.
Huge.
Büyük, çok büyük arkadaşlar. Engin diyebiliriz. Gerçi buradaki uymuyor. Bakın kuş büyük bir kuştur diyor. Yani geniş, bayağı büyük, iri.
Hungry.
Aç.
Hunt.
Avlamak.
Hut.
Kulübe.
Immediately.
Hemen arkadaşlar, derhal.
Include.
Include arkadaşlar içermek, ihtiva etmek demek.
Inexpensive.
Evet, pahalı olmayan, yani ucuz diyelim arkadaşlar. Çok fazla pahalı değil. Ekonomik diyebiliriz.
Inflatable boat.
Evet, şişme bot.
Injection.
Evet, enjeksiyon diyorlar. Zerk etme.
Injure.
Yaralamak demek arkadaşlar.
Insect.
Haşere, böcek.
Intelligent.
Evet, zeki demek arkadaşlar.
Invisible.
Görünmez.
Kangaroo.
Kanguru.
Koala bear.
İşte koala.
Ladder.
Arkadaşlar merdiven. Yalnız merdiven derken bu okulun merdivenleri gibi merdivenlere stairs deniyor. İşte bu şeklini gördüğünüz tarzda merdivenlere ladder deniyor. İkisi birbirinden farklı.
Land.
Evet, arazi, arsa, toprak parçası.
Large.
Geniş demek, büyük demek.
Last.
Arkadaşlar bu fiil anlamı. Last sizin bildiğiniz üzere esasında son demek. Ama bakın burada ne diyor? V yani fiil. Yani ne demek? Sürmek, devam etmek manası var bunda.
Lay.
Evet arkadaşlar, lay esasında sermek demek. Burada yumurtlamak manasında lay egg şeklinde yumurtlamak.
Lay an egg.
Evet, burada yine vermiş aynı şeyi. Yani yumurtlamak.
Leaf.
Yaprak,
Leg.
bacak.
Lighter.
Evet arkadaşlar, light neydi? Siz ışık diye biliyor olabilirsiniz. Hafif manası da var light'ın. Lighter da sondaki er yüzünden sıfatın sonuna gelince daha hafif manası katıyor.
Live.
Evet, burada arkadaşlar dikkat edin, live demedi, live dedi. Canlı yayın için kullanıldığını ben size söylemiştim. Evet, give birth to live young, yani canlı manasında bu şekilde kullanılıyor. Bu bir sıfattır. Fiil değil. Fiil olduğu zaman live diye telaffuz edilir.
Long distance.
Evet. Uzun mesafe.
Mammal.
Şuna bir dönelim de arkadaşlar.
Long distance.
Evet, bunu şey diye mi baktım. Long distance call diye duyarsınız arkadaşlar. Şehirler arası veya milletler arası aramaları içinde telefonda long distance kelimesi kullanılıyor. Uzun mesafe.
Mammal.
Evet, mammal, bunu tahmin de edebilirsiniz. Memeli demek.
Meat eater.
Evet, meat et demek, eat yemek demek, eater yiyici, et yiyen arkadaşlar.
Meat eating.
Evet, bu da sıfat hali. Bakın bu noun diyor.
Meat eater.
Görüyor musunuz N harfi? Yani isim.
Meat eating.
Bak bu da sıfat hali. Sıfat neydi arkadaşlar?
Mammal.
İsmin önüne gelendi. Değil mi?
Meat eater. Meat eating. Million.
Evet, söylemeye gerek yok. Milyon.
Mistreat.
Evet arkadaşlar, treat demek davranmak demek veya muamele etmek demek. Bakın treat badly. Bad ne demekti? Kötü. Badly yani kötü davranmak. Mis, bu başa gelen misler arkadaşlar hep kötü manasına gelir.
Monkey.
Görüyorsunuz maymun.
Monotreme.
Evet arkadaşlar, yumurtlayan hayvan demek bu.
Mouth.
Ağız.
Mystery.
Evet, gizem arkadaşlar.
Neck.
Boyun, burun,
Nose. Notice.
fark etmek,
Ocean.
okyanus.
Omnivore.
Evet, bunu yapmamış mıydık? Yok, yapmadık. Hem etobur hem otobur olan hayvanlara omnivore deniyor arkadaşlar. Biz neyiz? İnsan olarak. Evet, biz de bu omnivorlara dahil oluyoruz. Bir de ayılar bizim gibi. Onlar da hem et yiyorlar hem ot yiyorlar.
Owner.
Evet, own sahip olmak, owner da sahip.
Peacefully.
Peace barış demekti değil mi arkadaşlar? Peaceful barışçı, peaceful de barışçı bir şekilde.
Peacock.
Evet, görüyorsunuz tavus kuşu.
Pet.
Arkadaşlar ev hayvanı.
Plant eater.
Evet, plant arkadaşlar burada bitki demek. Eater öğretmiştik az evvel. Yiyen, yani bitki yiyen.
Poacher.
Evet arkadaşlar, avcı diyelim.
Pointed.
Point arkadaşlar nokta demek. Şimdi bu noktalı gibi düşünülüyor ama bakın farklı bir manaya geliyor. Sivri manası var burada. Yani noktalı ucu noktalı olduğundan sivri manası var. Cümlede ne diyor bakın? Foxes have pointed ears. Yani tilkilerin sivri kulakları vardır diyor.
Polar bear.
Evet, kutup ayısı.
Pollution.
Kirlilik arkadaşlar.
Pouch.
Evet, görüyorsunuz herhalde kangurular için kullanılan kelime. Yani kese.
Protect.
Korumak.
Puppy.
Evet, köpek yavrusu.
Put out.
Put koymak, out dışarı, dışarı koymak değil tabii bu. Söndürmek demek arkadaşlar.
Quiet.
Sessiz.
Rabbit.
Tavşan.
Reach.
Evet, reach ulaşmak demek arkadaşlar.
Recommend.
Tavsiye etmek.
Remove.
Kaldırmak, götürmek manasında burada.
Repeat.
Tekrar etmek.
Rhino.
Evet, görüyorsunuz. Gergedan.
Roar.
Arkadaşlar kükremek.
Rush.
Acele etmek.
Scale.
Evet, scale'den arkadaşlar birçok anlamı olduğu için biraz baktım. Bu arkadaşlar pul manasında. Balıkların üstünde mesela şeyler var. Scale esasında ölçü, ölçek demek. Size ilk olarak bu öğretmişler. Olsun, siz bunu bu şekilde belirleyin. Ama esas scale'in çok daha fazla başka türlü kullanılan manaları var.
Science.
Bilim demek.
Seal.
Evet, görüyorsunuz fok balığı,
Shark.
köpek balığı, keskin,
Sharp. Sheep.
koyun,
Shelf.
raf.
Slim.
Arkadaşlar atletik demek.
Slip.
Kaymak, kayıp düşmek manasındaki kayak yaparkenki kaymak değil de.
Species.
Evet arkadaşlar, bu çoğul gibi görünmesine rağmen tekil veya çoğulu tekil aynı, tür demek bu.
Sprain.
Burkmak demek arkadaşlar.
Strong.
Kuvvetli, güçlü.
Survive.
Hayatta kalmak.
Swallow.
Yutmak.
Tail.
Kuyruk.
Take a break.
Break neydi arkadaşlar? Teneffüs. Take almak, teneffüs almak, yani mola vermek diyelim.
Tarantula.
Görüyorsunuz.
The Inuit.
Evet arkadaşlar, Arktik yani bu Eskimo diyebiliriz.
The North.
Kuzey,
The South.
güney,
Thick.
kalın.
Threatened.
Evet, threaten tehdit etmek, threaten tehdit edilmiş, yani tehdit altında, tehlike altında.
Tiger.
Evet, bu kediye benzemesi sizi aldatmasın arkadaşlar. Kaplan demek tiger.
Tiny.
Tiny arkadaşlar küçük, pek minik diyelim.
To this day.
Evet, day gün demek, bugün, this day bugün, to this day bugüne kadar.
Ton.
Tamam, ton söylemeye gerek yok.
Tortoise.
Görüyorsunuz arkadaşlar kaplumbağa.
Tree trunk.
Evet, ağacın gövdesine deniyor. Tree ağaç, trunk da gövdesi.
Turn into.
Turn dönmek, into içine arkadaşlar bu dönüşmek demek. Ne örnek vermiş bakın. Tırtıllar kelebeğe dönüşür diye bir örnek vermiş.
Underground.
Evet, yeraltı.
Warm-blooded.
Evet arkadaşlar warm ılık demekti, ben size öğretmiştim. Ama Türkçe'de ekseriyette sıcak kelimesi kullanılıyor onun yerine diye de konuşmuştuk. Warm blooded yani sıcakkanlı. Sıcakkanlı hayvanların arkadaşlar vücut ısıları değişmez. Yani bizim mesela vücudumuz hep 36,5 derecede. İşte 35'e düşünce güneşe çıkalım, ısınalım demeyiz yani. Bunu diyen hayvanlar var. Fazla ısınınca gölgeye kaçıyorlar. Fazla üşüyünce şeye geliyorlar. Onlara soğukkanlı deniyor. Bizim gibi, insan gibi, işte diğer yakın memeli hayvanlar gibileri sıcakkanlı deniyor.
Warn.
Evet, uyarmak demek, ihtar etmek.
Weigh.
Evet, ağırlığında olmak demek arkadaşlar.
Whale.
Balina.
Whisper.
Fısıldamak.
Wide.
Geniş.
Wild.
Vahşi arkadaşlar. Yani tabiatta yaşayan hayvana denir.
Wing.
Evet, göstermiş zaten. Kanat demek.
Wolf.
Kurt demek.
Worm.
Bakın bu da bir başka kurt arkadaşlar. İkisi birbirinden farklı görüyorsunuz.
Wolf.
Kurt bu kurt. Bu bildiğimiz diğer kurt.
Worm. Wrist.
Evet arkadaşlar, wrist neydi? Bilek. Ve bugünkü kelimelerimiz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.